Merhaba, ben Ali. Bugün sizinle Ali Ata Bak cümlesini öğrenip keşfedeceğiz. Hadi, kelimelerin eğlenceli dünyasında birlikte yolculuğa çıkalım. Daha fazla harika içerik için abone olmayı unutmayın.
Moonlit shadows dance, night turns to day. Whispers in the wind, secrets they tell.
Sevgili arkadaşlar, Ali Ata Bak cümlesini okuduğumda bambaşka bir dünyanın kapıları aralandı. Hayal ettiğim o asil atı bulmak için sihirli bir yolculuğa çıktım. Gelin, birlikte hayallerin gücünü keşfedelim.
Bir zamanlar Küçük Ali kitabında Ali Ata Bak cümlesini okuduğunda yüreğinde bir kıvılcım doğdu. Bu kıvılcım onu yazı tahtasının önüne götürdü. Yavaşça sırasıyla Ali Ata Bak cümlesini tahtaya yazmaya başladı. Her harfte büyülendiği bu cümleyle hayal dünyasının kapılarını ardına kadar açtı. Babası Ali'nin merak dolu bakışlarını fark etti ve bir gün elinden tutarak onu hayvanat bahçesine götürdü. Ali'nin gözleri parlıyordu çünkü sonunda hayalindeki beyaz atla karşılaştı. Ama o at Ali'nin düşündüğünden de daha görkemliydi. Babası Ali'nin omzuna dokunarak "Ali ata bak, işte senin hayalin" dedi. O anda Ali babasının desteğiyle hayallerinin gücünü keşfetti. Çünkü bazen insan hayal ettikleriyle daha da güçlü olurmuş. Ali hayalinin peşinden gitmeye kararlıydı çünkü hayallerinin ona gösterdiği gücü hissetmişti.
Sevgili arkadaşlar, işte benim maceram böyleydi. Ali Ata Bak diyerek çıktığım bu yolda, hayallerin ve cesaretin ne kadar güçlü olduğunu öğrendim. Haydi siz de kendi hayallerinizi keşfedin.
Streams weave tales of old, hidden treasures gleam, stories unfold.
Bugün harika şeyler öğrendik. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.